Günler. Şimdi bir düz tel bakın yukarıya doğru I1 akımı taşıyor. Bir de sayfa düzleminden dışarıya doğru I2 akımı taşıyan bir tel daha var. Ve X, Y, Z noktalarındaki bileşke magnetik alanları soruyorlar. Magnetik alan yönlü bir büyüklüktür. Hem yönlü hem büyüklüğüne bakarak karar vereceğiz. I1'in X noktasında oluşturduğu magnetik alan 2K I1 çarpı bir birim uzaklık D uzaklığıyla yazılır. Yönü de sağ el kuralıyla bulunur. Baş parmak akım yönünde, dört parmağım da sayfa düzleminden dışarıya doğru olur. Yani X noktasında arkadaşlar I1 telinin oluşturduğu magnetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. Sonra I2 teline gelirsek I2 teli de baş parmak I2'yi gösterecek şekilde tutulursa dört parmağım dönerken X noktasından tam aşağı doğru bir magnetik alan verir. Bu da B2 magnetik alanını verir. Dışarıya doğru bir vektörle aşağı doğru bir vektör arası 90 derecedir. Pisagor'dan bileşkesini bulabilirsiniz. Aynı şeyi Y ile karşılaştırırsak Y bu tele yine bir birim uzaklıktadır. Bu sefer Y telinin olduğu yerde, Y noktasının olduğu yerde içeriye doğru magnetik alan verir I1 dediğimiz ama büyüklüğü aynı olur. I2 dediğimiz sağ kuralını uygularsak sol tarafa doğru magnetik alan verecektir. Bu da B2 olacaktır. Buradaki B1 ile buradaki B2'ler aynı büyüklüktedir. Çünkü uzaklıkları hep aynı verilmiştir. Yine arası 90 derece olacağı için X ve Y'deki magnetik alan büyüklükleri eşit geldi. Z'ye bakarsam da durum galiba aynı. Bunun uzaklığı 1 birim burada olduğu gibi burada olduğu gibi. I2 uzaklığı burada 2 birim, burada 2 birim, burada 2 birim. Uzaklıklar aynı. Açı olayı da 90 derece ise Z'de eşit olduğuna katılacağız. Hemen bakalım. I1'in Z'de oluşturduğu magnetik alan yine içeriye doğru olacaktır. Şöyle B1 diye yazalım. I2'nin oluşturduğu magnetik alan sağ tarafa doğru olacaktır. Şöyle B2 diye yazalım. Ara 90 derecedir. O yüzden büyüklüğü yine aynı çıkacaktır. Üçünün de büyüklüğü aynı olacaktır diyebiliriz. İyi günler dileyeceğim ama öncelikle bunlarla ilgili yönleri karıştırıyorsanız işte benim sayfamda Gökmen Karahüseyinoğlu sayfasında manyetizmada yön kavramı var. Onu izleyebilirsiniz. Orada açıklık getiriyoruz görüntülü bir şekilde. İyi günler.